Birinci konuda e, Allah'ın lafzını bırakıp anlamca baş, e, anlamca daha yakınını tercih etmek.
Evet.
E, böyle bir kişi gizli bir tuzaktadır dedi ve yakın olduğunu zanneder dedi.
Tamam. Zanneder dedi.
Bunu e, günümüzde hani Kur'an-ı Kerim'i tefsir ya da manaya çevirip çeviren kişilerin e, düşebileceği tuzaklar diye anlayabilir miyiz?
Bu manada da bir e, şey çıkar tabii. Kapı açılır. Tabii yani Allah'ın aslında burada Allah'ın lafzını bırakıp yani Allahu Teala e, ayette belirttiği bir konuda belirttiği, izah ettiği bir meseleyi izah etmek için ona anlamca benzer daha süslü e, ifadelerle işte burada şunu demek istemiştir dediğin anda işte orijinali bozmak olur ki bu e, tuzağa düşmüş olur o kul.
Bunu demek. Evet.
Çünkü şunu demek istemiştir demek kimsenin haddine değil. Çünkü Allah'ın ne demek istediğini kim bilebilir? Orada neyi kastettiğini. Mümkün değil yani.
Hocam o zaman hani siz de sürekli dile getiriyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i biz anlamak için tefsir okumamız gerekiyor.
Tefsir okumamız lazım. Tabii.
E, tefsiri de e,
Tefsir dahi okusak yine zan üzereyiz.
tefsirde bir kişinin bu kapıya ile izahlarıdır.
Doğru. Yani o tefsiri bir kişi yazdıysa kendi görüşleri dahilinde, kendi, kendi ilmi nispetinde bir izahat yaptıysa e, tek veçheden tanımış oluruz o Kur'an'ı veya o söylemi, o ayeti.
Evet.
O zaman daha zenginleştirmemiz lazım. Yani farklı farklı bakış açılarına sahip konuda uzman, alim kişilerin tefsirlerini ne kadar çok farklı tefsir okursak, farklı kişilerin izahatlarını okursak Kur'an'ı anlamakta o kadar bize derinlik sağlar.
Hocam bir örnek vermek istiyorum. Mesela günümüzde bu koronavirüs nedeniyle işte bir izahatta bulunan kişi e, Bakara suresinde orada aslında Allah'ın kastettiği inek değil bir yarasadır diyor mesela.
O onun görüşüdür.
İşte hani ve bunu da ısrarla e, altını da doldurarak şey yapıyor.
Söylüyor.
Burada şimdi bahsettiği kişi Allah'a daha yakın olduğunu zannediyor. Ben burada Allah bunu kastetmiştir
Diyor.
diyor.
İşte en büyük cahilliği zaten burada yapıyor. Yani o kişinin aslında alim olmadığı ortada. Çünkü Allah aslında burada bunu kastetmiştir. bin dört yüz yıldır bu ayeti tefsir eden alimler yanılmıştır derse bir insan, bin dört yüz yıldır o kadar alim, ulema, büyük veli zat, Allah'ın veli dostları geldi. Nice nice tefsirler yazdılar. Onların hepsi hata etti, yanıldı. Sen geldin doğruyu buldun derler adama. Ee, böyle şey olmaz. Kabul edilebilir bir şey değil. Hepsinin yanılmış olması mümkün mü? Ha günümüzde işte e, Bu şekil mana yüklenmesi gerekir. Onlar e, mana, bakın burada bunu kastetmiştir iddiasında bulunmak cahilliktir. Ama şöyle denilirse kabul edilebilir. Burada şöyle bir mana kapısı da açılır. Yani mevcut ifade edişleri, tefsirleri kabul eder.
Kabul edin.
Ama şöyle bir kapıda benim ilmimce, benim bakışımca, ben de şöyle bir delilleriyle o da. Kendince tabii bunun bir ilmi vardır yani, bu rastgele ben de böyle Kur'an'dan bunu manayı çıkarttım demekle olmaz. E, delilleriyle bu manada burada çıkmaktadır der. Bu da bir veçhesidir, bir bakış açısıdır, bir zenginliktir der, kabul edilir. Eyvallah. Ama şu ana kadar bu ayete tefsir eden, mana verenler hata ettiler. Hepsi isabet etmedi. Oysa bu bu demektir. Bakara demek, inek demek değil, yarasa demektir gibi kesin hüküm koyan bir ifadede bulunulduğu zaman bu kabul edilemez yani. Öyle bir şey cahillik olur. İşte o zaman ayakların kaydığı yer, sapılan yer oluyor işte. Allah muhafaza. Allah'ın Allah'ın kastını bilemeyiz. Biz bilemeyiz. İlimde kul ne kadar derinleşirse, Allah'a ne kadar yaklaşırsa, Allah'ın ne kastettiğine de o kadar yaklaşır. Ama birebir tam olarak Allah'ın ne kastettiği bilinemez. Bunu da nereden anlıyoruz? Hazreti Ali'nin sözü var. Fatiha'ya yetmiş deve yükü kitap yazsam gene Fatiha hakkıyla anlatılamaz dediği yerden biz buradan neyi anlıyoruz? Yani o kadar Kur'an'ın derinliği var ki, o kadar boyutları var ki. Allah hangi kulunu ilimde derinleştirdiyse, o boyutlarına ulaştıysa o derinleştiği kısmın boyutunu görmüş olur Kur'an'dan. Göremediği alan yine var, yine var. Ne kadar ilimde derinleşse de insan yine göremediği alan kalır. Çünkü kulun ilmi Allah'ın ilmiyle kıyas edilir mi? Mümkün değil. O zaman işte buradaki derinliği de kabul etmek lazım. Anlamak lazım. Zenginlik babında kabul edilebilir. Bir bakış açısıdır. İşte o da delilleriyle uygunsa, delillerini de koyarak e, bu konudaki alim zatların da e, takdiriyle kabul görüyorsa, yüklediği mana, delilleri de ispatları da ortadaysa kabul edilebilir. Ama delil ve ispat olmadan ben böyle düşünüyorum. Böyle tefekkür ettim. Böyle düşündüm. Zaten bakın düşündüm. Ne, ne, ne yaptım düşündüm? Aklımla düşündüm, buldum. Aklınla bulduysan at çöpe. Öyle ya. Bir şeyi aklınla bulduysan at çöpe yani. Hakikate dair, Allah'a dair meselelerde akılla bulunan şeye itibar edilmez. Ha kişi derse ki Allah sahih ilahi keşif ile bana bunu bildirdi. Heh, o zaman ona itibar edelim.
De, delillerle hocam ispat
Aklıyla bulunana itibar edilmez. Akıl yoluyla, delillerle de bir takım o zaman kabul edilir. Bak onun şartları var dedik ya. Delillerle bir takım deliller sunarak akıl delil yoluyla evet bir bilgiye varabilir. İbn Arabi Hazretleri ne diyor? Akıl yoluyla düşünerek elde edilen bir takım bilgiler de vardır Allah'a dair. Ama onun da bir sınırı vardır. Bir yere kadar gelir. Ötesine geçmez. Çünkü ötesine geçmek için kalp sahibi olmak lazım. Kalp sahibi olmaktan kasıt nedir? Feraset ve basiret üzere olmak. Bu ne demektir? Allahu Teala'dan ilahi, sahih keşif yoluyla bilgi almak demektir. Evet, ancak ona itibar edilir.
Hocam tam bu konuyla alakalı bir örnek verebilir misiniz hocam? Mesela diyelim ki e, duyduğunuz varsa şimdiye kadar ki bir örnek verebilir misiniz? Mesela İbn Arabi Hazretleri söylüyor ya mesela buna işte tefsiri yaparken işte böyle derse ayağa kayar. Ona bir örnek verebilir misiniz hocam?
Evet. Şimdi hangisine örnek vereyim? Burada İdris kardeşim bir tane örnek verdi. Kim demiş onu bilmiyorum da hani yarasa, Bakara'dan kastedilen yarasadır demiş. Şimdi bilmem, Allah bilir yani belki hakikaten öyle bir veçesi de bir penceresi de olabilir, bilemiyorum. Delili ispatı nedir? Ben ilk defa duydum bunu. Kim dedi onu, ne dedi?
Diyen kişi yarasadaki işte antivirüslerin çoğunluğunu işte aslında e, o hikayeyle bize işte hastalıkların tedavisinde başvuracağımız şeyi e, söylüyor yani anlatıyor.
Şimdi konuya vakıf değilim.
Öyle.
Burada direkt olarak o kişinin demiş olduğu o tevili mutlak yanlıştır demem. Olmaz. Yanlış olur.
Evet.
Bilmiyorum. Konuya vakıf değilim. E, kendince ya, e, delilleriyle o kelimeyi o anlama taşıyacak delilleri varsa bilemem.
Onu söylemiyorum hocam. Mesela hani İbn Arabi Hazretleri dedi ya mesela tefsiri açıklarken işte bunu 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 söylerse işte ayağa kayabilir.
Evet.
Mesela diyelim ki Allah demiş ki bir ayette
Şimdi onu e, somut olarak belki şu an aklıma gelmiyor ama ayette Allahu Teala'nın dediğine, ayette geçen manayı kendince işte burada şunu demek istemiştir diyerek farklı cümleler kullanarak süslü belki daha bir edebiyat, edebi tarzda cümlelerle işte burada demek istenen budur, Allah bunu kastetmiştir dediği zaman e, sınırlandırmış oluyor.
kapatırsa
Kendi anlayışıyla, kendi kalıbından bakışıyla o ayete yüklediği manayla e, kullandığı cümle sadece orayı sınırlandırmış olur.
sınırlar.
Oysa ki o cümleyle bakmayın. Ayete baktığında insan, ilim sahipleri nice nice ufukları açılır, nice manalar çıkarırlar. Fakat o kişinin öyle yapıp da bir cümle kurduğu, ayete mukabil kurduğu cümlede burada demek istenilen budur deyip süslü bir cümle kurmasında oraya bakarsanız bir manada kilitli kalırsınız. Allahu Teala'nın ayetlerindeki mucizesi, hikmeti de bu.
Öyle bir derinliği var ki yani ilm, ilimde vardığı mertebeye göre, dereceye göre kul o ayetten mana çıkarır. Kim ne kadar mertebece üstse ilimde ona göre çıkardığı mana o kadar derinlik arz eder. Yani orada da bir sınırlandırma yoktur. Kur'an-ı Kerim'deki ayette, her bir ayette buradaki mana ancak budur, bu kadardır denilemez. Nokta konulamaz yani. Fakat bu ayeti sen kenara koyar da kulun anlayışıyla oradan çıkarttığı eş anlamlarla kurduğu bir cümleye bakarsan o derinlik kalkar, biter. Orada tek bir mana açılır. Bir bakış açısı açılır. Bir veya iki, üç neyse. Ama Kur'an'daki derinliği asla karşılayamaz yani. Bunu kastediyor.
Anladım. Yani mesela o zaman bir ayette Allah dediyse mesela bunu yapan insan ne güzel insandır, ne mutlu insandır derse ayağa kayar mesela.
Heh, tabii.
Doğru mu anlayacağız?
Yani orada hangi kelimeyi kullanmış? Hangi kelimeyi kullanmış? Neyle vasıflandırmış? O kelimenin de, derinliği üzerinden meseleyi tefekkür etmek lazım. O kelimenin hani güzel, güzel karşılığı mutluluğu kullanırsan e, orası yanlış olur diyor mesela.
Hakikatten uzaklaştıran, kanalize, seni o tarafa kanalize eder.
Uzaklaştırır. Kaydırır. Evet. Aynen öyle. Bunu kastetmiş oluyor burada. Evet. Yani kelimeleri Allah'ın kullandığı kelimeleri aynen kullanmaya gayret edin ki diyor doğruyu anlayın. Oradaki derin açılımı görebilin.
Hocam hani hadis-i şerifleri zikrederken e, önce Arapçasını zikredip sonra şeye geçmek de hani orijinalini söylemek gerektiği bilgisini söylemiştiniz hocam galiba.
Tabii. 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 Evet. İbn Arabi Hazretleri aynen bunu da söylüyor. Hadisi şerif nakledicisi demek, hadis-i şerif nakleden sevap kazanır. Hadisi şerif nakleden demek ne demek? Açıklıyor İbn Arabi Hazretleri. Aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin söylediği gibi aynı kelimeleri kullanarak söyleyen hadis-i şerifi nakledendir. Biz ne yapıyoruz? Mealen çeviriyoruz. Ne diyoruz? Evlat babanın sırrıdır. Biz hadis-i şerif nakledicisi değiliz. Ne yaptık? Mealini söyledik biz.
Mali Allah belki de başka bir şeyde anlamlar da yüklenmiş.
Tabii eğer orijinal kullandığı kelimeleri kullanarak söylersek o zaman hadis-i şerifi nakleden olmuş olup o nakletme sevabını almış oluruz. Onun için bu e, alim zatlar bu konuda bu, e, ehemmiyet göstermişler. Ne yapıyorlar? İşin ehli olanlar önce Resulullah Efendimizin o hadis-i şerifini Arapça metinden, orijinaliyle okuyorlar. Ondan sonra mealen, mana olarak ne mana veriyorsalar millete izah edip anlatmaya çalışıyorlar. Tabii. Oradaki Arapça metninde belki daha daha nice veçeleri var onun, o hadis-i şerifin mana bakımından. Tabii. Onu da gözetmek lazım diyor yani.